Rahatsız ettim ama sizden küçük bir istirhamım olacak mümkünse.
Estağfurullah hocam. Emriniz olur. Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim. Sabri Bey 2 aydır aidatını ödemiyor.
Ödemiyor mu? Ne ayıp. Biz aidatımızı zamanında ödüyoruz değil mi İbrikçi?
Ödüyoruz Cenap abi. Ara sıra geciktiğimiz oluyor ama ödüyoruz.
Hı.
Benim sizden şikayetim yok efendim. Yanlış anlamayın. Diyecektim ki Sabri Bey'in borcunu bu ayın kirasından düşelim. Siz kalanı ödersiniz kendisine.
Hayır hocam. Düşelim memnuniyetle. Ama bizim kirayı ne zaman verebileceğimiz belli değil.
Değil mi? Ama bugünlerde verirsiniz sanıyordum.
Haklısınız. Bugün için söz vermiştik kendisine.
Verecektik de... Ama ne yazık ki küçük bir terslik oldu. Dün gece bütün parayı yemişiz.
Biraz hesapsızlık etmişiz hocam. Kusura bakmayın.
Rica ederim. O da bizim şansımıza işte. Neyse rahatsız ettim. Tekrar özür dilerim. Hoşça kalın.
Aman estağfurullah hocam. Her zaman bekleriz.
Güle güle hocam.
Estağfurullah.
Destur hocam, yağlı boya. Burada mısın hocam? Ne zor işmiş seni bulmak ya.
Hayrola canım içi, nedir o elindeki?
Paşa resmi paşa. Hocama örnek olsun diye getirdim.
Bırak Allah aşkına. Sen hala orada mısın?
İşte bak bunun gibi yapacaksın, çok kolay.
Bir dakika. Bir yerden çıkartacağım ama şey yapamadım. Ya İbrikçi neler oluyor? Ben bu konu dışında kalmışım galiba anlaşılan.
Konu falan yok abi. Hayal görüyor. Tutturmuş paşa resmi yap diye.
Yani portre mi istiyorsun canımın içi? Hangi paşanın portresi?
Yok yok. Böyle belli bir paşanın portresi değil. Anlatmadı mı sana?
Ya.
Öyle Mithat Paşa, Haydar Paşa, Talat Paşa gibi meşhur paşalar olursa kimse yemez. Bu numune, isimsiz paşalar olacak, hayali.
Ben paşa portreleri yapacakmışım. O da hava atmak isteyen ailelere satacakmış.
İlginç. Salonlarına asıp bu bizim paşa dedemiz diye fiyaka yapacaklar öyle mi?
Aynen öyle abi.
Yalnız paşaların ciddi yüzlü olması lazım. Senin gibi böyle çatık kaşlı yani.
Öyle mi? E bu daha ilginç.
Parası da çok iyi hocam. Tanesini 2000 dolara elimizi öpene satarız.
Yahu gittikçe ilginçleşiyor. Devam et bakayım canımın içi.
Hocam haftada 2-3 tane çıkarır bunlardan. Ne gelirse 50-50 kırışacağız.
Yani haftada 2-3 bin dolar kalacak bize bundan. İbrikçi öyle mi?
Bırak abi. Ben sanatçıyım. Böyle şeyler yapamam.
Yaparsın İbrikçi. Yapmalısın. Paraya çok ihtiyacımız var.
Hay ağzın bal yesin hocam. Sanat falan güzel şeyler tabii ama karın doyurmuyor. Tencerenin de kaynaması lazım.
Tamamen aynı fikirdeyim canımın içi.
Sen üstadı ikna etmeyi bana bırak. Bu arada küçük bir avans alabilir miyiz? Kirayı vermek durumundayız.
Avans mı? Hii, aman avans deme hocam. Biraz param vardı, onu da bu numuneye verdim. Ama ilk resmi satar satmaz hallederiz, söz.
Duydun mu İbrikçi? Elini çabuk tutmalısın.
Lütfen Cenap abi. Sen benim yerimde olsan sanatını böyle bir şeye alet eder miydin?
Ettim bile İbrikçi. Tuttum Şengül Hanım'a şarkı sözü yazdım sayende. Minareden at beni, Halice in, tut beni. Unuttun mu yoksa?